Piller gizemli mi geliyor? Hadi bu basit testlerle gizemini çözelim. İlk olarak alkalin piller için düşürme testi. Pili düz bir yüzeye yaklaşık 5 cm yükseklikten bırakmanız yeterli. Eğer dik durursa veya hafifçe zıplarsa pil doludur. Çok fazla zıplıyorsa boştur. Neden mi? Pilin içindeki kimyasallar bittikçe değişir. Bu da pili daha az yoğun ve daha zıplayan hale getirir. Sonra, kesin bir kontrol için bir multimetre alın. Voltajı ölçün. AA veya AAA piller doluyken yaklaşık 1.3 watt, boşken ise 1 watt civarında olmalıdır. 9 watt piller için dolu 9 watt, boş ise yaklaşık 6 watt'tur. Veya bir pil test cihazı kullanın. Bu kullanışlı aletler size anında sonuç verir. Dolu, orta veya boş. Son olarak, pili bir uzaktan kumanda veya el feneri gibi bir cihaza takın. Çalışıyorsa, pilde güç vardır. Çalışmıyorsa, muhtemelen boştur veya azalmıştır. Artık biliyorsunuz. Bu yöntemlerle pil kontrolü çok kolay. Güçlü kalın.